Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlar bir önceki dersten yarım kalan bir ahkam defteri belgemiz vardı. Onu tamamlayalım inşallah. Olduğu Anadolu muha derken arkadaşlar elifin boyuna bakın, bodurluğuna bakın. Bazen böyle kocaman bir elif, bazen böyle minicik bir elif. Bu da ilginç. Olduğu Anadolu muhasebesinde, bakın mukayyet, vakıfı mezkurun, yani adı geçen vakıf demek arkadaşlar. Vakıfı mezkurun. Ne olmuş vakıfı mezkurun? Vakıfı mezkurun mütevelli, bakın noktalarını tabii ben koyacağım arkadaşlar. Bakın mütevelli derken iki lamla yazılmış, doğru. Mütevellileri olanların fiyonklu gözlü kef. Kasım, Ali ve Mehmet nam. Nam derken nunun noktası bu. Nam derken burada Allah rızası için arkadaşlar Elif'i görebiliyor musunuz nam derken? Bakın ne kadar mikroskobik. Lütfen dikkat edin. Nam kimesne arkadaşlar. Nam kimesneler. Nami kimesneler. Hemen şöyle biraz çekelim. Nami kimesneler. Arkadaşlar şu kısmı siz lütfen yorumlayın. Burayı. Biz aşağıya geçelim ve aşağıdan devam edelim inşallah. İstirdat arkadaşlar şurası. İstirdat olduğundan maada, yani başka.
Baş mukataa ya da şuna bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir çekelim. Sanki burası babası gibi geldi arkadaşlar. Ben burayı yorumlayamadım ama siz yorumlarsanız sevinirim. Mustafa evladı abasından olduğu bundan bir yazım hatası olmuş. Mürekkebe yalamamış katip ama belli burada bundan oldu. Bundan akdem mezburlar şartı vakıf riayet. Bakın elif gibi yazmış bunu da. Riayet. Şartı vakıfa ne yapacaklar? Riayet edecekler. Tabi şartı vakıfa riayet etmeyip malı vakf bilkülliye yani tamamıyla ekl ve evladı vakıf. Evladı vakıf ne demek arkadaşlar? Vakfın, vakfeden kişinin evladı, öz çocuğuna biz ne diyoruz? Evladı vakıf. Ne yapmış evladı vakıf? Gadrı külli eylediklerinde, eylediklerin ecilden, yani vakfın evladı zarar vermiş. O zaman ne yapmak lazım? Hemen orayı bir okuyalım. Eyledikleri ecilden mezkurlar tevliyeti mezkurdan, hani vakfın tevliyeti var ya, yönetimi, eğer onlar vakfa zarar verirse mezkurlar tevliyeti mezkurdan ve erşet evlat zükurdan, yani erkek evlattan batnı evveliyet, yani en büyüğü, karında ilk yatan arkadaşlar ya da ikinci, üçüncü yatan, yani en büyüğü demek istiyor. Batnı evveliyet olan Mehmet bin Elhac Ahmet'e tevcih ve kendisine, tabii kendisine tevliyet verilirse ne olacak? Ve kendisine Ve kendisine hesapları dahi, neyin hesapları? Vakfın hesapları yani. Burada tabi devreye kim girecek? Naip girecek. Ne diyor bakın? Sen ki, hayır, Rakka valisi girdi. Veziri müşarun ileysin. Marifetin ve marifeti şerle. Marifetin ve marifeti şerle görülmek üzere. Ya burada hiç nokta yok. Bu nasıl üzere? Arkadaşlar, ahkam defterinde üzere böyle yazılır. O zaman nokta nokta aramayacağız arkadaşlar biz bunda. Üzere böyle yazılır. Bitti. Emri şerifim verilmek için murtazika-i vakıf. Arkadaşlar murtazika-i vakıf, vakıftan rızıklananlar, yani vakıfta çalışıp da vakıftan para alanlar, onlara biz ne diyoruz? Murtezika-i vakıf. Sanki vakıf el hesaplarıyla diye okudum ben arkadaşlar. Siz ne okudunuz bilmiyorum ama oraya da ayrı bir yorum yaparsınız diye düşünüyorum inşallah. Ve biz yavaş yavaş metnimizin sonuna doğru geliyoruz. Vaki hal, sen ki bu sefer Mevlana Naibe söyleyecek. Bakın Mevlana'yı Nai da buraya yazıyor beyefendi. Sen ki Mevlana'yı mumaileysin. Tabi arz eylediğin, burayı arkadaşlar ben tam çıkartamadım ama şurası el kitap, el kitabı. Buraya arkadaşlar kocaman bir soru işareti koydum.
Kitap olan da değil arkadaşlar. Buraya da bir soru işareti koyalım. El Hac Mustafa dame mecduhu. Allah onun mecdini, kıymetini arttırsın anlamında. Bakın şöyle biraz daha indireyim. Ola ki akıllı telefonlu olanların yukarıda kalabilir. El Hac Mustafa dame mecduhu. Allah onun kıymetini arttırsın. Evet, sanki burası El Kitabul Fasl gibi geldi ama arkadaşlar siz yorum yaparsanız daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Hemen yavaş yavaş son satıra doğru geçelim. İlam etmeyin, İlamı mucebince şart-ı vakıf, yani vakfedenin şartı neye göre? İlamı mucebince şartı vakıf, bakın üzereyi burada biraz daha açık yazmış, noktasını da koymuş. Şartı vakıf üzere tevcih ve mahallinde şerle hesabı görülüp, bu da kalıptır arkadaşlar. Bakın ihkakı hak, ihkakı hak. İhkakı hak olunmak babında fermanı alişan yazılmıştır. Hemen arkadaşlar sol tarafta mutlak surette bir tarih kısmı var. Orayı da okuyalım. Fi evasıtı, değil mi? Fi evasıtı R ve elif, yani R ve elife biz ne diyoruz? Rebiül evvel, fi evasıtı Rebiül evvel sene 1160 arkadaşlar dedik ve güzel bir rika metin okuduk. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça